Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kar kuzenimle beraber e, şey çekeceğiz. Bakın şöyle ya döndüremiyorum. Heh, şöyle bir oyun videosu çekeceğiz. Ve Amerikan abur cuburlara çekeceğiz. Bakın. Amerikan abur cuburlara ve oyuncakları var içinde. Hadi başlayalım. İlk önce şöyle, bu zaten Türkiye'de de var. Bakın göstermeye gerek yok. Amerika'dan da varmış. Böyle bakın bakın. Şunu da göstereyim bir. Bakın. Şuradan iyi bakın. Böyle. Böyle sekiyor işte. Siz görmediniz. Kusura bakmayın. Ama e, şöyle yaparsam. He, iyi oldu. Şimdi hazır. Şimdi oyuncağını test ettik. Sonra şöyle bir kaykay var. Bakın. Mesela şöyle sürülebiliyor. Arkadaşlar bir